Hadi başladık. Seni yeneceğim.
Gelemezsin beni, ben Hulk'um. Oo.
Oo Hulk. Aa, oynuyor mu Çınar? Çınar oynayacak mı?
Hayır.
Gel bakalım.
Ben tekme
Beni yenemeyeceksin.
Bir de otomatik tüfekli var.
Bir isteyen var mı Defne?
İsteğin var mı?
Oynayacaksan kal.
Daha buradayız. Belki birazdan şey yapar. Peki o tarafa koy.
Oynamayacağım mı? Bir de bunlardan bir tane alır mıydınız?
Nakitim yok.
Başka zaman teşekkürler. Bir isteğin var mı? Yine de teşekkür ederim. Olsun olsun olsun, teşekkürler. Teşekkürler. Gel bakalım.
Beni öldüremezsin.
O
Arda abi ben kendi boyutumda ejderhayım.
seni yeneceğim.
Arda abi bana ejderha yaktım seni.
Oo. Aa, ayaklarımı yaktın.
Ayağın yok. Ayağın yok.
Bir dakika ya, bunun altları mı delinmiş Tuna? Daha yeni aldık biz bunu. İnşallah altı delinmemiştir. Allah'tan korktum ha. Bunlar çok pahalı bir marka da o yüzden korkuyorum.
Kurban, kurban.
Oo.
Kurban. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, oynayacak mı?
Ben oynamayacağım.
Niye? Oynayacak mı?
Al sana. Allah Allah.
Şey, vurmak yok. Süper kahramancılık oynayacak mı?
Al anne.
Nasılsın abla?
Al sana. Arda abi.
Ay vurmak yok.
Yavaş vuruyorum ama.
Hah böyle.
Arda abi. Oy. Bu da
Seni yeneceğim.
Arda zaten
Kendin süper kahramansın, evet.
Arda abi. Arda abi ben ya da Godzilla'yım.
Kötü mü?
Hayır ya iyi. Arda abi ben Hulk olmayayım. Şöyle olayım. Kaptan Amerika olayım.
Ol.
Ben de sizinle oynayacağım.
Pişt, iyi misin kötü müsün?
Ben Kaptan Amerika'yım. Bir de kılıcım var.
Seni yeneceğim.
Senin elini kestim senin.
Süpermen'im.
Aa!
Elini kestim.
Iron Man'ım. Iron Man'ım.
Ben de Spiderman. Ben, ben ya da normal insan olayım.
Aa! Gel bakalım paşa. Ablan gelmedi mi? Spidey.
Kafanı kestim.
Aa!
Kes! Yüz tane kestim. Kafanı kestim. Şunu kestim. Elini kestim.
Her tarafını kesmek güzel.
Ayağını kestim.
Her tarafını kestim.
Hulk oldum şimdi. Oh, güçlerim var benim.
Her yerini
Seni dondurdum.
Ha ha ha.
Ben onu kırdım. Kaldıramadım beni.
Kötüye dönüş.
Aa!
Kötü ol. Al bu altınları.
Ya yardım et.
Al bu altınları.
Al.
Altınları al.
Demir adam. Uçuyor demir adam.
on beş kere vurdum.
Demir adam bir tane al. Al sana nuke.
<laughs>
Al. Ah. Şey neydi o? Um,
Arda abi ben robot, dev bir robotun içindeyim ateşi.
al sana. Şey. Tonu. Tonu.
Görünmez olma gücü. Ben görünmezim.
Arda abi benim robotum görmez diye görebilir.
Bir şey mi istiyorsun Defne?
Arda abi benim robotum gibi.
Robotunu ele geçirdim.
Arda abi.
Onu yakala.
Yakalamam.
Onları yakala robot.
Hayır ben robotun içindeyim.
Seni hareket ediyorum.
Ha ha her şey.
Pişt. Gel bakalım. Şimdi seni yakalayacağım. Oynayacağım mı harbiden?
Yok, gidiyoruz.
Bir isteğin varsa kal.
Yok.
Yok, sağ ol.
Arda abi robotu parçaladım yani robot.
Pişt, gözlerini aldım.
Pa! Ay alamadım. Pa! Şimdi ne oldu?
Ha.
Hayır.
Yüzüne çekil.
Spiderman'i kötüye çevirdim.
İstiyor musun?
Hayır. Yenilmek üzereyim.
Ben fırlatacağım.
Bunlar çok güçlü takım.
Ben fırlatacağım.
Ah, bunu yapamazsınız.
Yapabilirim.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Oo, nasıl yapıyor bak. <laughs> Şimdi şunu yeneyim, izin ver. Al bu altınları, beni bırak.
Alamazsın. Al sana.
Altın.
Al sana aymını silahı.
Püs, görünmez.
Ben oynamıyorum.
Ne oynayacaksın?
Hiçbir şey.
İstiyorsan oynayalım.
Bir şey oynamıyorum.
Sen ne oynayacaksın?
Hayır.
Sen ne oynayacaksın? Ne? Ne?
Hem onu sıkıldık ben.
Ne vereyim?
Hem o, onun adı ne?
Şey, e,
Gidelim yemek yiyelim.
Ahmet, Ahmet.
Ahmet.
Ahmet. Bir şey mi oynayacaksın?
Var. Benim iki tane daha şeyim var.
Sen ne oynayacaksın?
Benim iki
Teşekkürler. Burada kalsın.
Bir şey oynayacak mı?
Benim iki tane daha var.
Oyun.
Hayır.
Arben istediğinde gel, tamam mı? Görüşürüz. Seni yeneceğim.
Iron Man'ı.
<laughs> Ay, bir kere daha koşalım mı?
Burada var.
Koşalım mı?
Ben demir adam.
Oo, çok terlisin be demir adam. Bu kadar terlemeyi nasıl becerdin? Sucuk gibi olmuşsun.
Çok hızlı çakmak gidiyor.
<laughs> Baksana. Demir adam ya, bu kadar terleme. Hasta olursun demir adam. Kötüleri yenemezsin. Bir şey anlayacak mı?
Ne? Ben biliyorum. Ben flash'ım.
Dikkat et kendine demir adam.
Ben flash'ım.
Bol bol ıspanak ye.
Ben flash'ım.
Sebze ye sebze. Tamam mı? Nasılsın abi? Buyurun gelin. Gelsin gelsin. Game. Spin. Çok şeker bunlar ya. Şimdi bir dakika. Gel.
Oynamıyor.
Şimdi bir dakika. Aa, masa gelmiş. Masa yoktun uzun zamandır. Nasılsın?
Var valla.
Bir şey mi hocam?
Arda abi, Arda abi. Pompa var mı sende?
Yok, bugün günlerden ne ki? Pompa yoktur ama şey, e, Zafer Motor'u biliyor musunuz? Güzel Ortaokulu var. Oraya git, onda vardır arkada. Başka yakın yer yok.
Beni konuşturma.
Tamam. Orası yakın, git oraya. Bak, Zafer abi sana ilgilenir. Bir de Balçova'da, o da uzak gelir. Sen Zafer Motor'a git.
Şey, şeyde var. Korkusunu.
Git işte Zafer Motor'a.
Hayır ya. Var bir tane ben biliyorum.
Sen bilirsin. Bir şey alacak mı?
Hı. Hadi bay bay.
Oyun. Gel.
Ben kötülerden flash'ım. Ben oynamıyorum. Flash'ım.
Ne oynayacağım?
Ben kötülerden flash'ım.
Bir dakika, oynama zamanı. Ne oynamak istiyorsunuz?
Yep, bu iki. Yerden yüksek.
Yerden sek diyenler.
Ben.
Ben. Yerden sek.
Ben yukarıda.
Ha?
Olur.
Olur.